Bugün dünyanın en korkunç korku filmlerinden birini izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, filmimiz başladı. Şu an bir arkadaş sanırım ya bir arkadaşının evine geliyor ya da kendi evine doğru giriş yapıyor. Bu arada arkadaşlar bu tarz kısa korku filmlerinin daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu kesinlikle belirtin. Videoya da like atmayı unutmayın. Evet, bir tedirgin bir şekilde kapıyı çalıyor. Muhtemelen başkasının evine geldi yani. Kendi evi olsa anahtarla açardı. Ne kadar mantıklı düşünüyorum ya. <laughs> Aa, babaannesinin evi.
Hi, Mom.
Anneannesinin evi. Annesinin evi. Mom dedi. Mom dediğine göre anne. Evet, annesinin evi, tamam. Ama annesi geldiğinden pek hoşnut değil.
Adam, Mom, remember? I'm here to help out.
Adam! Oh, I'm so sorry.
<laughs> That's okay.
No, it's so hard to hold on to things these days.
Acaba kadın Alzheimer falan olabilir
It's fuzzy.
That's okay.
mi? Yani unutmuş olabilir, çocuk kendini hatırlatıyor falan.
We'll figure out the fuzzy stuff too.
Olabilir. Böyle bir şey olabilir.
Oh, where's my manners? Come in.
Evet, içeriye davet etti. Ev bu arada çok tatlı bir ev. Çok güzel bir ev. Hepimizin hayalidir bu şekilde bir evde yaşamak.
You can put that right
<laughs> Umarım inşallah bir gün. YouTube biraz daha para verirse <laughs> siz videoları daha çok izlerseniz böyle bir evde oturacağım arkadaşlar. Daha güzel içerikler üreteceğim size.
Have a seat.
Bu arada şaka bir yana Allah herkese gönlündeki evi nasip etsin inşallah. Amin. Amin ya. Emre Özdemir var ya. Ya bak, hem kolonya veriyor, hem hayır duası ediyor.
I'll get you some tea.
Yani bu adam daha sizin için ne yap? Bir de video çekiyor üstüne. Daha ne yapsın bu adam sizin için ya? Vallahi bak, yemin ederim böyle influencerları zor bulursunuz, söyleyeyim size. Bin yılda bir gelir bizimki gibisi. Benim gibisi demek istedim arkadaşlar. Yani senin gibisi bir tane daha yoksa eyvallah diyeceksin demişler ya. <laughs> Ama ben niye saçmaladım bu kadar?
Here you go.
Neyse, devam edelim filmimize.
So, how's life in the city?
Evet, bir kahve.
Yeah, with your job.
I mean, well, I took some time off to help out.
Konuşmalarını normal olarak anlamıyoruz ne konuştuklarını.
I brought you some tea.
Ne oldu?
God damn it. It started with the little things.
Kadın muhtemelen bazı şeyleri unutuyor arkadaşlar.
Passwords, birthdays,
Ve bu kadınla alakalı evin içinde bir problem var ciddi anlamda.
my keys.
Ya birazdan sonraki sahneleri izleyeceksiniz zaten.
I lost my cell phone and doctor's appointments, my medication.
Neler olduğuna dair. Medication.
I couldn't find my car.
Sanırım başından geçen olayları anlatıyor. Bir araba söz konusu.
I left the oven on.
Arabayla giderken bir şeyler oldu muhtemelen.
Çocuk da zayıfmış benim gibi.
Mom, it'll be okay. We'll figure this out.
Oh, Rick, thank you so much for coming. You always know what to do in situations like this.
Abla niye ağlıyorsun abla?
Actually, Mom, it's Adam. Remember.
Adam. Oh, God, I'm so sorry. No, I'm so sorry. I'm tired.
Ne oluyor?
I'm tired.
Şu an bir şey olacak da.
I'm going to bed now.
Wait, Mom. Your Donepezil.
Ne o?
Forget it.
Ne uzattı? Hap mı verdi lan? Aa vallahi ilaç verdi.
What would I do without you?
He, bu ilaçla kendine gelebileceğini falan düşünüyor.
Good night, dear.
Aha. İşte arkadaşlar şimdi her şey başlıyor. Şimdi geçmiş olsun. Evet, ilacını oraya koymuş kadın. Ne oluyor? Çocuk yatıyor odasında. Lan bu sahne bir yerden bana tanıdık geliyor ya. Bu ses ne lan? Kadın biriyle kavga ediyor. Bence gitme. Ben böyle sahneleri görmeye dayanamıyorum lütfen. Allah belanı vermesin. Hayır hayır bak bu kadında bir şey var demiştim ben ya. Bu kadında bir şey var demiştim.
Mom?
Ne?
What are you doing up?
Işığı açınca düzeldi la.
Go back to bed, Rick.
Ana. Nasıl oldu o? Çocuk halüsinasyon falan gördüğünü düşünüyor muhtemelen şu an. Çünkü normal değil arkadaşlar bu. Farklı bir gece sanırım bu. Ya da sabah. Evet sabah oluyor. Beraber bir kahvaltı yapıyorlar. Çocuk şeyi düşünüyor. Lan gece biz ne yaşadık anasını satayım.
Mom, last night, you really scared me.
Come out of there.
Abi kadın her şeyin farkında gibi değil mi ya?
What?
Kadın yemin ediyorum her şeyin farkında ama belli etmiyor gibi.
You heard me.
What are you talking about?
Don't play stupid with me.
Aha. Aha.
Come out of there. Come out!
You're talking about? Mom, you're scaring me!
Oo. Oo.
Christ!
Oo.
What?
Kadın sinirlendi. Kadının psikolojik sorunları var %100.
Jesus.
I'm thirsty.
Ne oluyor? Ne aratıyor la? Alzheimer yazıyordu orada, gördüm. Gördüm arkadaşlar, bak tam nokta atış yapmışım. Kadında Alzheimer hastalığı var. Çoğu şeyi unutuyor. Unuttuğu için çocuk bunları ona söylediği zaman sinirleniyor kadın. Yani ben unutmuyorum, ben hasta değilim falan gibi. Evet, farklı bir gece. Allah belanı vermesin. Bu kadın seni öldürecek burada.
Pupa.
Kardeşim bence uyanma.
Not.
Yani uyansan da uyanmasan da öleceksin gibi.
You get out of that tired skin.
Allah belanı vermesin, şu tipe bak. Aa, bak ışığı açınca yine düzeldi ya. Işığı açınca kadının bütün cingenliği gidiyor.
To herself and others.
Abi sen de kapıyı kilitlesene ya. Girmesin kimse içeriye, kilitle kapıyı.
No, when I'm telling... No, she was in my room with a knife, and she...
Evet, olanları birine bildiriyor.
Well, I don't know. I don't know. Nothing about this makes sense, okay? She's... This is different. I'm really scared.
Bence şimdi başına daha kötü şeyler gelecek. Aha.
Mom?
Yukarıdan bir ses.
Mom!
Bence gitme. Yanına ışık al. Işığı görünce düzeliyor. Çatı katında.
Mom!
Abi yanında ışık olması lazım. Burada ışık yok. Bu kadın burada seni öldürür. Işık şart. Işıksız olmaz. Allah belanı vermesin. Burayı sansürleyelim. Buraya bir sansür. YouTube topluluk kurallarına aykırı burası. Buraya bir hafif sansür alalım arkadaşlar. Aha, burayı almayalım ama sansürü.
Time to get into your cocoon, dear.
Allah belanı vermesin. Geçmiş olsun, çocuk sanırım hakkın rahmetine kavuştu diye düşünüyorum. Bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, çocuk hakkın rahmetine kavuştu. En sonda bir yer daha varmış böyle. Evet, bu kadınla alakalı bir problem oldu değil mi? Evet, bu kadın birçok kişiyi bu şekilde öldürmüş arkadaşlar. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.